Fransızca kökenli gelsin bakalım. Afrika ve Asya'nın sıcak bölgelerinde yaşayan çok zehirli bir tür yılan.
Kobra. Kobra.
Kobra doğru cevap. <laughs> Bana o ipucunu verdirmediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Efendim 5 harflerle devam ediyoruz. Latince kökenli bir kelime. Gelsin bakalım. Magenta olarak bilinen morumsu pembe renk.
Fuşya gibi. Fuşya.
Fuşya doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Kısmen gastronomiden geliyor. Ne zaman gelecek diye biz de merak ediyorduk. Şimdi acıkmaya başladı. Gelsin bakalım soru. Bir tatlı grubuna adını vermiş olan kaynatılarak hazırlanmış şekerli su.
Şerbet.
Şerbet doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Üstü kapalı dar ve uzun geçit.
Bir tünel.
Değil. Daha dar. Harf alalım.
Mağara gibi. Değil.
İşte gibi ama onun daha küçüğü. Karanlık.
Sığınak gibi bir şey.
Değil.
Bir harf alalım.
Altık. H. Karanlık nokta noktalar deriz. Alın bir harf daha.
Bir harf daha alalım.
Aldık efendim bir harf daha. Z.
Mahzen değil.
Değil. Alın bir tane daha.
Bir harf daha alalım.
Bir tane daha aldık. E.
Uzun geçit.
Değil.
Geçit.
Ya evet.
Nasıl bir geçit ama?
Uzun, dar, karanlık. Alın bir harf daha.
Bir harf daha alalım.
Aldık.
Dehliz.
Dehliz doğru cevap. Efendim 7 harflerdeyiz. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Bir şeyin daha göz alıcı görünmesi için çeşitli ögelerle donatmak, süslemek.
Parlatmak gibi bir şey.
Değil. Onu çiçeklerle nokta nokta.
Donatmak gibi var zaten.
Değil.
Bir harf alalım.
Aldık efendim bir tane. Z.
Bir harf daha alacağım.
Aldık efendim bir tane daha. K, A, A.
Bir harf daha alalım.
Bir tane daha aldık. B.
Bezemek.
Evet.
Bezemek.
Ne?
Bezemek.
Bezemek doğru cevap.
Hiç gelmedi.
Muhammet Bey 7 harfli ama 7 harfli ilk sorumuzu da tamamladık. Yarışmanın tam ortasına gelmiş bulunuyoruz. Bu vesileyle 2800 puanımız var. Gayet iyi bir puan. Sürede 1 dakika 40 saniyedeyiz.
Kaç harf alma hakkım var?
8 harf alabilirsiniz önümüzdeki sorular için ama biraz daha hızlı hareket edeceğiz.
7 soru.
Şimdi efendim 7 harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış bir kelime. Gelsin bakalım nasıl sorulmuş. Polis anonsunda ticari olarak isimlendirilen meslek erbabı diyemedim.
Taksici. Taksici.
Taksici doğru cevap.
8 harflerdeyiz. Bir birleşik isim soruyoruz. Askerlikten geliyor. Gelsin bakalım. Ordu'da astsubaylığın ikinci aşaması olan rütbe.
Alt çavuş gibi bir şey.
Değil.
Üst çavuş. Üst çavuş.
Üst çavuş doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Yoksunluk eki almış bir kelime geliyor. Şansa bakın. Acaba nesi yok? Gelsin bakalım, yazık. Ne yapacağı önceden kestirilemeyen, davranışlarında uyum olmayan insanlar için kullanılan bir tabir.
Dengesiz gibi. Dengesiz.
Dengesiz doğru cevap.